Bu parça Dede Korkut hikayelerinin hangisinden alınmış olabilir? Yazınız. Ejderha kazanı içine çekerek yenmek için ne kadar uğraştıysa da süngüyle kalkan ona kayanın sırtına çıkmaya izin vermedi. Kazan o kayanın üstünde kendisine yer temin etti. Ejderhanın heybetinden kazanın bir gözü bulandı, gözüne kan doldu. Kazan kendi gözüne öfkelendi. Bre sen benim namert gözüm, kara çelik, keskin kılıcım, yalmanından korkmazdın, suhar oklar ucundan çekinmezdin. 16 batmanlık kafir topuzu tepeme çarptığında patlamadın. Ejderha dedikleri bir yılandır. Onda ne var ki bulaşırsın, zayıflarsın dedi. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Dede Korkut hikayelerinden hangisinden alıntı? Salur Kazan'ın ejderhayı öldürmesi. Evet. Salur Kazan'ın ejderhayı öldürmesi, cevabım bu şekilde olur. Bu şiir kime aittir? Edebiyatımızdaki önemi nedir? Yazınız. Validem. Validem Ümmiye'ydi Ümmiye'nin. Var idi ezberinde birçok ilim. Son zamanlar alil olan gözünün gördüğü bir hayal idi ancak. Ameliyatı istemez sevmez der idi daima ne görmek için. Bizi görmek için deyince güler. Sizi duymaktayım bu kafidir. Sağ olun siz görünün. Siz görün bu dünyayı ben de görmüş gibi olur gülerim. Gülerim der de etseniz dikkat. Görünürdü için için giryan. Yaşamaktan da bezmiş olmalı ki sinnini sorsalar cevaben o belki 300 yaşındayım derdi diyor arkadaşlar. Tabii ki bu dizeler Validem adı üstünde Abdülhamit Tarhan'a aittir arkadaşlar. Yazalım hemen. Abdülhamit Tarhan'a aittir. Gayet güzel. Edebiyatımızda uyaksız yazılan ilk şiirdir. İlk uyaksız şiirdir diyoruz. Bu parçanın alındığı romanın adı nedir? Kime aittir? Hangi dönemde yazılmıştır? Edebiyatımızdaki önemi nedir? Ahmet Cemil bizim için önemli arkadaşlar. Ahmet Cemil matbaa sahibi olma isteğine matbaa müdürünün oğlu Vehbi Bey ile kız kardeşi İkbal'in evliliği sayesinde bir adım yaklaşır. Başlangıçta kendi hayalini gerçekleştirmek uğruna bu evliliği onayladığını kendisine itiraf edemez. Evlilik çağı gelmiş olan kardeşini hakkında araştırma yaptıktan sonra uygun bir damat adayına verdiğine kendisini inandırır. Hatta Vehbi Bey'in babası vefat edip matbaa hisseleri oğluna kaldığında onun bazı olumsuz davranışlarını da görmezden gelir.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki anahtar kelimelere dikkat edelim. Nereden alıntı bu? Mai ve Siyah romanı. Peki Mai ve Siyah romanı kimin arkadaşlar? Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Servet-i Fünun dönemine aittir. Modern Türk romancılığının kurucu eseridir. Evet. Modern Türk romancılığının kurucu eserlerindendir diyoruz. Cevaplarımız arkadaşlar bu şekilde olur. Bu dizeler hangi Batı Edebiyatı akımının etkisiyle yazılmıştır? Bu dizelerde yapılan sanatlardan birini bulup nasıl yapıldığını açıklayınız. Bir günün sonunda arzu, akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam, üstümde sema kavsi mutalsam, akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam diyor Ahmet Haşim arkadaşlar. Tabii ki Ahmet Haşim ve buradaki ifadeler deyince böyle anlam kapalılığının olması, akşam gibi ifadelerin kullanılması, ondan sonra böyle bir müzikalite, ahenk olması arkadaşlar bizi neye götürecektir? Sembolizm akımı. Sembolizm akımının etkisi söz konusu bizim için önemli. Evet, akşam, yine akşam, yine akşam dizelerinde akşam sözcüğü yinelendiği için tekrir sanatı var arkadaşlar. Şurada dizesinde, hatta burada da gördüğünüz gibi akşam sözcüğü tekrarlandığı için tekrir sanatı vardır diyoruz. Aşağıdaki tabloda verilen eserlerin karşılarına sanatçılarını yazınız. Vaveyla çığlık anlamına gelir arkadaşlar. Kimin? Namık Kemal'in eseri. Ateşpare Muallim Naci'nin, Rahmet Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun, Rothschild Bey, Reşat Nuri Güntekin. Sefili arkadaşlar tabii ki Halit Ziya Uşaklıgil'in. Cevabımız bu şekilde olur. Bu parçanın türü nedir? Kime aittir? Hangi dönemde yazılmıştır? Sanatçının aynı türde iki eserini daha yazınız. Forsa. Onu kadırgaya getiren askerlerle birlikte büyük geminin kıçına doğru yürüdü. Kara, pala bıyıklı, sırmalı giysisinin üzerine demir çelik zırhlar giymiş iri bir adamın karşısında durdu. Sen Kaptan Karamemiş misin? Evet dedi. Hızır Aleyhisselam'ın geçtiği yerlerden geçen sen misin? Benim. Doğru mu söylüyorsun? Niye yalan söyleyeceğim? Aç bakayım sağ kolunu. İhtiyar kaftanın altından kolunu çıkardı, sıvadı. B uzattı. Pazısında haç biçiminde derin bir yara izi vardı. Bu yarayı gecesi 6 ay süren bir adadan karısını kaçırırken almıştı. Bey ellerine sarıldı, öpmeye başladı. Ben senin oğlunum dedi. Turgut musun? Evet. Force arkadaşlar Ömer Seyfettin'e ait. Öncelikle parçanın alındığı metnin türü hikayedir. Kime aittir? Ömer Seyfettin'e aittir. Hangi dönemde yazılmıştır? Milli Edebiyat döneminde yazılmıştır. Diğer başka eserlerini yazalım. Mesela arkadaşlar Bomba, Falaka, Başını Vermeyen Şehit, Yüksek Ökçeler, Gizli Mabet gibi. Bu parçada altı çizili sözcüklerin yerine hangi sözcükler getirilirse parçanın anlamında değişiklik olmaz. Ama emin olunuz bu sırrı muhafaza edeceğim. Muhafaza etmek arkadaşlar.
Muhafaza etmek ne demek? Korumak değil mi? Paris'e gidince gazetelere yazmayacağım. Defterimde mukaddes bir şey gibi bu hatıra saklı kalacak. Mukaddes. Ne demek? Kutsal. Evet, bunları yerine getirebiliriz. Laflarınızdan hiçbir şey anlamıyorum dedim. Israr etmeyiniz. Gördüm gördüm. Neyi canım? Gizli mabedinizi. Mabet. Mabet ne demek arkadaşlar? Tapınak, ibadet, ibadethane. Mabet. Şöyle T ile. Bizim gizli mabedimiz falan yoktur. Nafile, inkar ediyorsunuz. Ben gördüm. Nafile ne demek arkadaşlar? Nafile, boşuna. Bir de ne var? İnkar etmek var arkadaşlar. İnkar etmek, yadsımak, tersini söylemek. Cevabım bu şekilde olur. Bu parçada araçlarla verilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Önümde burundan takma gözlüklü bir delikanlı ciddi ciddi not alıyor ve konuşmasına devam ediyor. Devam ediyor dediği için buraya iki nokta. Çocukça diyor. Virgül. Yandaki locada yavaş sesle konuşuluyor. Biliyorsunuz ki yarın bu iş olacak. Yarın mı? Bakın soru sordu. Evet, mutlaka yarın. Virgül. Devam edelim. Yarının bu adamlar için pek mühim olduğu görülüyor. Halbuki ben yalnız bugünü düşünüyorum. Bu karışıklık içinde sözlerimden hiçbiri hedefini bulamıyor, insanın içine işlemiyor. Bakın şimdi. Hedefini bulamıyor bir cümle yani bir yüklem, insanın içine işlemiyor bir cümle yani bir yüklem. Her ikisini de şöyle noktalı virgülle ayırmam mümkün. Virgül getiremem çünkü cümlede zaten virgül var. Dolayısıyla cevabım bu şekilde olur. Bu parçadaki yazımı yanlış sözcükleri bulup doğrularını yazınız diyor arkadaşlar. Mesela hemen ilgimi çekti. Çocukça, ca değil ne olacak? Çocukça. Ç arkadaşlar. Halbuki yazarken halbuki değil.
Hal arkadaşlar. Halbuki şeklinde. Hiçbiri yazarken böyle ayrı yazılmaz. Bitişik yazılması gerekiyor. Başka? Yandaki derken arkadaşlar ki sıfat olan ki'dir ve bitişik yazılması gerekiyor. Yalnız değil, yalından geldiği için yalnız şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bakıyorum başka bir şey var mı? Şöyle şunu da bulduk. Başka bir şey yok. Cevabım bu şekilde olur. Aşağıdaki tabloya birer örnek yazınız. İş kılış fiilinde başına onu getirdiğimizde anlamlı olacak. Mesela onu diyor. Mesela onu biliyorsunuz. Mesela onu bulamıyor. 3 tane yazdık. Birleşik fiil. İki sözcükten oluşacak arkadaşlar. Mesela devam ediyor. Mesela bulamıyor. Mesela içine işlemiyor. Mesela not alıyor. Hocam bunları anladık da bulamıyor nasıl birleşik fiil oluyor? Çünkü bu şekilde açarız. Bu yeterlik fiilin olumsuzudur. Bulabiliyor yeterlilik fiilinin olumlu hali kurallı birleşik fiildir. Bulmak ve bilmek iki fiilden birleşmiş gibi düşünün. Bulamıyor da onun olumsuzu. Türemiş fiil bir tane yapım eki almış olması gerekiyor. Mesela konuşmak, konuşulmak, konuşuluyor. Mesela götürmek, götürülmek, götürülüyor. Yapım eki alması yetiyor. Basit fiil arkadaşlar herhangi bir yapım eki almayacak. Mesela diyor. Mesela biliyorsunuz. Yapım eki yok gördüğünüz gibi. Mesela olacak. Yapım eki yok. Durum fiili arkadaşlar onu almayacak. Mesela konuşuluyor. Onu konuşuluyor diyebilir miyim? Diyemem. İşte bu bizim için durum fiili. Devam ediyor. Onu devam ediyor diyebilir miyim? Diyemem. İşte bu bizim için durum fiilidir diyorum.